Herkese merhabalar, ben Doktor Mustafa Üye. Ramazan diyetiyle on kilo vermek için beş öneride bulunacağım sizlere. Bu öneriler herhangi bir hastalığı bulunmayan sağlıklı kişiler için geçerlidir. Maalesef insanların yaklaşık yarısı Ramazan ayında kilo alıyorlar. Ramazan ayı kilo vermek için çok ideal bir dönem. Ramazan'dan hem ibadet hem de şifa ve arınma ayı olarak faydalanabiliriz. Biz yaklaşık yedi yüz elli obez hastayla kilo vermek için iki öğünlü bir sistemi denedik ve çok başarılı sonuçlar elde ettik. Ramazan ayı da iki öğünün uygulanabileceği güzel bir süreç. Bu ayda beslenmesine dikkat eden kişiler yaklaşık beş kilo kadar verebiliyorlar. Eğer kişiler yüz kilonun üzerinde ise kilo verimi tam on kiloyu bulabiliyor. Son zamanlarda moda olan aralıklı orucun başarısından dolayı Ramazan orucuna dair yapılan bilimsel araştırmaların sayısı arttı. Yapılan araştırmaların neredeyse hepsi az yiyen canlıların daha sağlıklı ve uzun yaşadığını gösteriyor. Şimdi Ramazan ayında kilo vermek için beş öneriye geçelim. Birinci öneriyle başlayalım. En önemli maddeyi bu oluşturuyor aslında. Sahurda sadece su içmek. Biliyorsunuz ki geceleri biz yağ yakmaya başlarız. Ta ki ertesi gün ilk lokmayı ağzımıza atana kadar. Biz de sahurda herhangi bir lokma ağzımıza atmayalım ki yağ yakımı devam etsin ve böylelikle biz yüz yirmi dokuz A T P yani yüz yirmi dokuz enerji üretmeye devam edelim. Eğer biz sahurda herhangi bir şey yersek ve bu sağlıklı olduğunu farz edersek otuz sekiz A T P üretiriz. Yani yaklaşık enerjimizi dörtte birine düşürmüş oluruz. Eğer ekmek, hamur işi, makarna gibi sağlıksız ve lifsiz karbonhidratları tüketirsek bu enerji üretimi sadece iki A T P'de kalır ve biz gece sahur yapmamıza rağmen ertesi gün çok ciddi bir yiyecek sıkıntısı yaşarız. Ve eğer biz geceleri ekmek, hamur işi, makarna gibi lifsiz ve sağlıksız gıdaları tüketirsek ertesi gün çok ciddi bir açlık çekeriz. Hepimizin sahuru kaçırdığı anlar olmuştur. Yine de ertesi gün orucumuzu tutarız. Bunu yağ hücrelerimizi yakarak yaparız. İkinci öneri ise iftarda ekmek, hamur işi, makarna gibi sağlıksız ve lifsiz karbonhidratları tüketmemek. Ramazan pidesi belki bir lokma tüketilebilir. Bu tarz ürünler vücuttaki yağlanmayı artıracağı için kilo vermek isteyenler kesinlikle bunlardan kaçınmalı. Üçüncü öneri ise ara öğün ve atıştırmalıklardan kaçının. İftardan sahura kadar meyve, kuru yemiş ya da tatlı gibi yiyeceklerin en ufak bir lokması dahi yağ yakımını engelleyecektir. Dördüncü öneri ise iftarınızı kesinlikle elma ya da hurma gibi meyveyle açın. İftar önerisi için birkaç bilimsel araştırmadan bahsedeceğim. Yapılan araştırmalar yemeğe meyve ile başlandığında iki yüz kalori daha az tüketildiğini ortaya koymuş. Başka bir araştırma yemekte çorba tüketiminin iki yüz kalori kadar daha az alıma yol açtığını tespit etmiş. Bir başka araştırma salata tüketimi üzerine. Yemekte salata olursa insanlar yüz kalori daha az tüketiyormuş. O zaman bu araştırmalardan yola çıkarak ilk başta meyve ile orucumuzu açacağız. Sonrasında çorba ve iftarımızda kesinlikle salata olmalı. Bir başka öneride daha bulunacağım. İftarda hoşaf ya da komposto gibi şekerden, yoğun gıdalardan uzak durulmalı. Beşinci öneri, eğer sahur yaparsanız yemek esnasında kesinlikle su tüketmemeniz gerektiğidir. Suyu yemeklerden otuz dakika önce tüketebilirsiniz. Yemekle beraber su tükettiğinizde çok ciddi bir şişkinlik ve hazımsızlık yapacaktır. Yani Ramazan ayında tek öğün yaparak beş ya da on kilo kadar verebilirsiniz. Ramazan orucu için en büyük sıkıntı su içilmemesi olarak görülmektedir. Fakat Almanya'da yapılan bir araştırmada beş gün boyunca on kişi hiç yemek ve su tüketmiyorlar. Buna rağmen hepsinin böbrek fonksiyonları yüzde yüz altmış yedi oranında artıyor. Bazı yerlerde iftarla sahur arasında iki iki buçuk litre kadar su tüketilmeli diye görüyorum. Bunlar çok yanlış bilgiler. Çünkü bu kadar fazla su böbrekleri yoracaktır. En ideali saat başı bir su bardağı kadar su tüketmektir. Bu da iftarla sahur arasında yaklaşık bir bir buçuk litre kadar bir suya tekabül eder. Biliyorsunuz ki yağlar yakıldıkça su açığa çıkar ve su ihtiyacımız da bu şekilde karşılanabilir. İftardan sonra tüketilen çay ya da kahve ya da bitkisel çaylar da suyun yerine geçebilir. Önerileri dikkate alacak kişiler lütfen yorumlarda deneyimlerini bizlerle paylaşsın. Sonuç olarak yiyeceklerin azaltılması sağlık değerlerini iyileştirmektedir. Bu da en rahat Ramazan orucuyla yapılmaktadır. Ramazan'ın ilk günleri bir baş ağrısı olabilir. Yeni bir beslenme düzenine geçildiği için bu herkeste görülebilecek bir şeydir. Buna rağmen oruç tutarken fenalaşırsanız, şekeriniz düşer ya da tansiyonunuz düşerse orucunuzu bozabilirsiniz. Diyanet'in verdiği fetvada sağlık durumlarında orucun bozulabileceğinden bahsediyor. Bu durumda altmış bir gün kefaret değil, bir gün orucun yerine bir gün kaza tutabilirsiniz. Ramazan orucunun bilimsel faydalarına dair detaylı bir video paylaşacağım. Paylaştığım zaman açıklamalarda bulabilirsiniz. Eğer kilonuz yüz kilonun üzerindeyse Ramazan ayı boyunca tek öğün beslenerek yaklaşık on kilo verebilirsiniz. Oruç kilo vermeniz için çok güzel bir başlangıç olabilir. Fakat yapılan araştırmalar Ramazan'da verilen kilonun tekrardan geri alındığını gösteriyor. Aslında biz bu konuda Peygamber Efendimizin sünnetine dikkat ederek, yani haftada iki kez oruç tutarak ya da ayda üç kez dolunay günlerinde eyyam-ı biz oruçlarını tutarak verdiğimiz kiloları koruyabiliriz. Ben kendim mümkün oldukça bu oruçları tutmaya çalışıyorum ve sizlere de tavsiye ediyorum. Peygamber Efendimizin bundan bin dört yüz yıl önce uyguladığı hayat rutini bugün kanser araştırmacıları tarafından beşe iki diyeti ya da otuza üç diyeti olarak araştırılmaktadır. Peygamber Efendimiz dolunayda oruç tutmasının çok enteresan bir hikmeti olduğunu düşünüyorum. Yapılan araştırmalar insanların dolunayda daha gergin ve sinirli olduğunu göstermekte ve karakoldaki suç oranlarının çok ciddi bir oranda arttığını göstermektedir. Biliyorsunuz ki oruç sakinleştirir ve dinginleştirir. Peygamber Efendimiz bugünlerde oruç tutmasının muhtemelen böyle bir hikmeti vardı. Bu önerilere dikkat ederek Ramazan'da çok rahat kilo verebilirsiniz. Ramazan ayında kilo vermek için beş öneriyi tekrardan açıklıyorum. bir. Sahurda sadece su içilecek. iki. İftarda ekmek, hamur işi, makarna gibi gıdalardan uzak durulacak. üç. İftarda meyve, salata ve çorba tüketimi olacak. dört. Ara öğün ya da atıştırma olmayacak. beş. Eğer su tüketimi olacaksa sahurda yemekle beraber su tüketimi olmamalı. Eğer bu dediklerime dikkat ederseniz Ramazan'da çok rahat bir şekilde kilo verebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, oruç tutanlarla paylaşmayı ve bizlere de dua etmeyi unutmayın.